Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gürbüz. Age of War ikinin ilk güzel bir oyunuyla tekrar karşınızdayım. Klasik mod ve genel mod. Arkadaşlar bugün iki mod birden oynayacağız. Biraz bir klasik, bir tanesi genel. Klasik. İnsane'i daha sonra oynarız. Biz eskiden başlayalım. Hı, şimdi. Ben video dışında oynadım. Bayağı güzel. Bunu çok güzel de taktik buldum. Bunları basarak adamları yorabiliyoruz. Önlü arkalı çok iyi, çok güzel iş yapıyorlar. Hemen bitti. Adamlarımız bitti. Hemen basalım. Biraz daha adamlarımızı şöyle bir ikisine de, iki tanesine de verdim, yükselttim. Bir tane dinozor kar basıyorum. Of, çok güzel yok ediyorlar. Şuna bak. Tabii onların da taşçısı var. Onlar da taşçı basıyor. Yani şimdi bol bol bundan basacağız. Ve karşımızdakini yok edeceğiz. Dinozor karbonların ağzını burnunu kırar diyecektim. Meteor geldi. Bas bas bas. Kaç liram varsa bas. iki yüz elli altın verdim. Şu paramız bir olsun birazcık. Tamam. Birazcık da giderlerimizi arttıralım. Tamam, güzel oldu. Menzilini arttıracağım ki üç kişi vurabilsinler. Ben üç kişi vurmalarını istiyorum. üç kişi olunca daha manyak. Bayağı zor. Yapıştır. Uf. O uzaktan destek veriyor. Sopalı vuruyor. Arkasından da sopa taşçı destek veriyor. Aa tamam. Şimdi biraz daha basalım şunu. Daha çarplamış mı yok. Biraz hızlı yapalım. Ben beş saat bekleyemem. Vurun lan, vurun lan, vurun. Acımadan, acımadan vurun. Tamam güzel. Hızlı hızlı. Oh. Ya. Ya. Yapıştır. Dur. Hemen şuradakini de kilidini açalım. Aa, şu anda biz de çarptırdık. Tamam. Dört tane bunlar. Yapıştır. Bum. Güm. Çat. Pat. Dur, tankları güçlendirelim. Onunla bundan. Elektrik. Tamam. Güzel.
Dur. Şuraya iki bin altınlık bir koruma koyacağım. Ay o da elektrik at. Yapıştırın. Bu bir. Bu iki. Bol bol para kasmamız lazım. Bunlar çok güçlü. Tankları ben tankları beğendim. Bol bol tank basacağım. Oha! Bunu biz de açarız ama altı yüz altınmış. Oldu bile. Acaba bir bin, bin yüz yapıp giderlerimizi mi arttırsak? Çünkü çok az para alıyoruz. Karşıdakiler bol bol para alıyor. Tamam hadi giderleri arttırıyorum. Şöyle iki tane kılıçlı basayım. O güzel, bayağı canını indirdik karşıdakinin. Vur vur. Tamam. Hemen bir tane de şundan çıkartalım. Çok güçlü çünkü. Bir tane şundan. Bir tane bundan koyayım. Uzakçıların ben gücünü arttırmıştım. Ay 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 ay. Açıyorum. Hadi oğlum saldırın. Saldırın abi, saldırın, acımayın. Acımadan vurun. Hadi oğlum. Çağ atlayacağız. Atladık. Hemen büyücüleri açmamız lazım. Çabuk. Hızlı. Hızlı. Açtım. Bum bum bum. Yapıştırın büyücüler. Yapıştırın. Yapıştırın büyücüler. Vur vur vur. Benim bu büyücü taktiği. Yapıştırın büyücüler. Yapıştırın. Yapıştırın büyücüler. Çok iyisiniz koçum. Yapıştırın. Bum bum bum. Dur kurt adamı öldürün. Tamam. Bize birazcık savunma lazım. Oradan iyi para çıktı. Tamam. Altın kartal koyalım bir tane. Aa geliyorlar. Bir tane mi çıkartabildim? Altın kartal bizi korur. Tamam altın kartal. Sen yapıştır. Vur oğlum. Tamam güzel. Tamam oyalıyor. Çıkart büyücüleri. Şu atları öldürelim. Atlar birazcık yoruyor. Atla çıkartıyor mu? Yok.
İyi bizim bu büyük taktiği. Her ne kadar da bazıları ölüyor olsa bile yeniden çıkartıyoruz. iki bin altın olsun. Hemen giderleri fullleyeceğim. İki tane buraya altın kartal koymuş. Aa, iki bin altın oldu, dur. Fullledim giderleri. Artık asker çıkartabiliriz. Yapıştırın. Yapıştırın büyücüler. Yapıştırın. Artık daha fazla altın gelecek. Aa. Tamam, güzel. Okçu. Hemen geliştiriyorum hasarı. Bizim okçular çok iyi vuruyor. Bir tane kuşlu çıkartayım. İki tane büyücü basayım. İlk alanına okçu basayım. Şunu da çıkartalım. Biraz da bundan alalım. Bak kuşlu askeri iyi indiriyor. Bu büyücüleri merak ediyorum. Yakından vuranmış. Dandik. Dandik büyücü. Aha tamam. Birazcık daha canı indiriyoruz. Oo, o da çağ atlamış. Ben farkında değilim. Okçu ordusu geldi. Ok yağmuru yapardım da ben çağ atlamayı sevdiğim için çağ atlamaya saklıyorum. Yapıştırın yapıştırın. Bizim okçular çok güçlü. Hadi oğlum yeniliyoruz. Yendik yendik yendik. Yendik yendik, öf öf, kral kral be. Okçular kral be. Hadi oğlum yapıştırın. İşte bu kadar. Başka bir evet arkadaşlar, başka bir Age of War iki bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.